Evet arkadaşlar, e, imparatorların e, dini inançlar için yapılan bir tapınak. Bu içeride tüm imparatorlara ait tapınak alanları var. Kendi resimleri var. Adak bırakılmış önüne. Oraya da kamera çekmek, fotoğraf çekmek yasak olduğu için dışarını alayım. Bu da imparatorların güne başladığı, işte gökyüzünü seyrettiği bir e, alan. Burada da bakın kutsal kazanlar var yine. Her imparatora yapılan, e, adanmış böyle kutsal kazanlar var. Epey kazan var burada. Üzerinde resimler var, evet, yazılar var. Şurada da iki tane telefon kulübesi gibi. Bir tane de şurada var. Bunların e, içinde kutsal e, olarak kabul ettikleri kutsal atları, atları var, hayvanları. Bunları koruma altına almışlar. Görünüyor mu bilmiyorum. Böyle bir alan. Kutsal kazanların üzerinde çok güzel resimler var. Böyle. Evet, her bir imparatora adanmış. Burada da Nan, Nandingi adına adanan bir kazan. Böyle bir alan. Evet. Evet, buradan çok güzel alanlar, orijinal kapılar ve tapınağa giden alandaki giriş köşk. Evet. Evet, sur duvarlarının dışına geldik ve buradan da çıkış yapacağız. Evet.